Değerli konuklarımız, Borçka yolculuğumuz sona ermiştir. Güzel Borçkamıza hoş geldiniz. Unutmayın, yolculuk nereye giderse gitsin, insan asla kendinden kaçamaz.
Eyvallah. Adam Hamlet çıktı ya. Taksi!
Toprağım sen buralı değilsin galiba. Sen neden geldin bu Borçka'ya?
Abi ben buraya...
Sezar'ı gömmeye mi geldin yoksa?
<laughs> Efendim?
Şaka yapıyorum abi, nereye gidelim?
Abi sakalları bir toparlatmam lazım da. Bir berbere çekebilir misin?
Hemen saniyede.
Abi geçen bir adam tıraş ettim. Kulakları aynı Midas'ın kulağı.
Sen bizi mi dinliyorsun oğlum? Çevirsen adama.
Bağırma çocuğa ya.
Önemli değil abi. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım.
Eyvallah. Adamların çaycısı bile tripli. Bu ne ya? Adama bak, bağlamayla olacak kadar çalıyor. Ne kadar garip yer Borçka ya.
Çık diyorum sana korkunç leke, çık çık. Çık diyorum sana korkunç leke, çık çık. Üf.
Sen kimsin be? Ben kim miyim? Bilirsin belki ama aykırırım.
Hamiyet'in dekoru hazır mı?
Hamiyet değil, Hamlet, Hamlet.
Ha.
Ben terzi gibi hayatı dikip biçiyorum. Ama kumaş hep yırtılıyor.
Abla sen zaten terzisin ya.
He.
Ne oluyor ya? Niye herkes garip garip konuşuyor burada ya? Anlamadım gitti.
Biz alıştık böyle yaşamaya. Sanatla nefes almaya evlat. Oh.
Sen ne diyorsun amca ya?
Ben bir şey demiyorum ki, ezber yapıyorum.
Ne ezberi ya?
Dostlar, Borçkalılar, yurttaşlar dinleyin. Ben buraya Sezar'ı gömmeye geldim. Övmeye değil.
Mücahit!
Tamam abi ya. Değerli Borçka halkı. Bu yıl Borçka Tiyatro Festivali'nin dördüncüsü düzenleniyor. Borçka sokakları yine sahneye dönüşüyor.
Tiyatro salonu yok ama festivali var. Bu yıl dördüncüsü düzenlenecek olan Borçka Uluslararası Tiyatro Festivali 19-26 Ekim arası Borçka sokakları ve her yerde.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Başkanım başlıyoruz.